Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Yanımda Toprak var. O da Top RM olarak. Burada bir efsanevi sandık var. Olamaz. Bu arada arkadaşlar Mega Şövalye'yi Haydut'la takas ettim. Klanım birinci oldu. Şu birincilikten şu Joker kart geldi. Haydut'a bastım. Yazdım böyle şey. Haydut'a mega veren var mı yazdım. Haydut'a mega veririm dedi. Direktman da takasladık ve şimdi kutuyu açıyorum. İlk önce yıldırım sandığını açacağım toprağım.
Ondan bir şey çıkmaz.
Oğlum belki çıkacak. 5'te 5 değiştirebiliyorum. Joker kart verdi. Tam çıkmadı ama şimdi koçbaşını ya yok ya, zehri kullanmadığım için o kara prense verdi. Çok güzel. Bunu değiştirelim. Valkür olmaz. Silahşör de olmaz. Kara prensi değiştireceğim ya. Balon geldi. Evet arkadaşlar, şimdi basıyorum. Bakalım ne gelecek. Bastım. Kanka bastım. Geliyor. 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 Prenses geldi.
Geldi.
Prenses geldi kanka.
Ha hadi. Ben maçı
Ya maça niye giriyorsun? Şu an arkadaşlar 4 tane efsanevim var. Bir dakika kanka. Bir şey yapalım. Hı, tamam böyle yaptım. At kanka. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Toprak'la beraber oynuyoruz. Bak çok seviyorum ya. Çok seviyordum ben bunu. Çok da istiyordum. İşte bu be. Aha tekrar prenses geldi. Prenses çıktı. Olsun, yine de güzel karttır. Bayağı iyi. Uzaktan vurması, yani onun şey vurmaması çok iyi. Ya ama ya. Bende de var o. Yavaşlattım ki seni. Yavaşlattım kanka seni, yavaşlattım. İşte bu be. Nice. Kolaydı ya.
Bayağı.
Baya kolay. Uy gelene bak kanka, sen bana golem mi verdin? Aga lan. Hay yanlış şey yaptım. Ya. Ama şimdi alacağım.
Çok yanlış oynadım.
Ana yendim lan. Yanlış attığım şey yendim oldu. <laughs>
İstedim ya.
Benim var. Prenses işte bu be. Çok seviyorum prenses. Çok istiyordum. Şöyle oklar atalım. Boş attım ama neyse. Evet, bu maç sonlandı. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir Toprak, ben bir maç atayım. Sen de beni izle. İzleyebiliyorsun tabii.
Lan.
İzleyebiliyor musun?
Lan. İzliyorum.
Evet arkadaşlar. Ben hemen deste güzel. Evet. Oynuyoruz arkadaşlar. 3 tane efsanevi var. Koç binicisi gelseydi daha iyiydi ama olsun. Şükredelim yine de. İzliyor mu beni? Aa, izliyor. Ben bu adamın içinden geçerim yalnız. Vallahi billahi Ana! Oğlum Valkür'le bütün ordumu yendi. Ama ben oraya bir kere vurdum. Çok iyi. Şimdi o onu attın ya. Ben de sana o adamda şey var ya.
Kendime göre.
Bu. O prensi almam lazım. Aga! Lan hayvan gibi vurdu.
Ben izlemeden çıktım.
Ne?
İzlemeden çıktım.
Neden çıktın? Neden çıktın?
Evet çünkü.
Ne?
O yüzden canım sıkıldı.
Adam içimden geçti be.
Evet. Biz yapabiliyor muyuz?
Ah be prenses ya. Ah be prenses ya. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Cadı attım. Ama ya hay Valkür'üne. Sürekli Valkür atıyor adam.
Ama
Ne dedi?
ben ses kasıyorum.
İskelet ordusu attım.
Çok
Adamın attığı çarpmaya bak. Attığı çarpma çok kötü. Attığı çarpma çok kötü. Bu adam yalnız beni alacak ya. Ya ama ya. Of. Goblin fıçısıyla alıyor prensesimi. Bir dakika, şu an alabilirim. O Pekka oraya vurursa alabilir. Aga. Bir git ya. İzliyor musun sen beni?
Hayır.
Ha.
Aldım Pekka'yı. Pekka'yı aldım kesin. Of. Bak bu maçı vermeyebilirim. O Pekka orayı alır. Hadi Pekka. Hayır, mega atacaktım ya. Of, çok kötü yaptım. Niye beklemeye aldın kanka?
Ben yanlış yapıyorum ya.
Ya hadi be mega be. Yaparsın sen mega. Mega sana yok. Güvenmiyorum. Neyse, kaybettik. Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir maça girelim yoksa toprakla mı oynayalım? Soygun oynayacağım ben toprakla.
Tamam ben gidiyorum.
Toprak ya da çekilişli sayı oynayalım. Ne yapacaksın?
Oyuna gidiyorum. Gidiyorum.
Hadi.
Oyuna gidiyorum.
Çok yavaşsın be toprağım.
Tekrar.
Kanka ben atıyorum, bir dakika. Bunu attım.
O ne ya?
Kanka seni bitirdiğim hani vardı ya.
Ya Arap.
Arkadaşlar şu an onun içinden geçiyorum. Ne yaptığımı ben bile bilmiyorum. Ama onun içinden geçiyorum şu an. Oğlum sende dev mi var?
Evet. Evet.
Oha, alıyorsun. Sakinleş. Oğlum dur lan bir. Bir şey hasar vereyim. Oğlum bir dur. La bir dur. Oğlum sakinleş, dur bir dur. Bir hasar vurayım. Vereyim. Hayvan gibi vuruyorsun kanka. Lan bu ne?
O ne?
İyi o zaman ben de buradan dalırım. Öbür yerden de çok kötü daldım. Evet, bir oradan bir buradan, bir oradan bir buradan vuruyorum. Of. <laughs> Yok artık diyorsun değil mi?
Oha.
<laughs> Arkadaşlar içinden geçtim onu.
Ben de çok iyi ordu yaptım.
Ne?
Çok iyi ordu yaptım.
Güzel bir deste yap oğlum. Çok kötü bir destem var.
Evet.
Golem alacağım burada. Bu büyülü sandıktan da şu çıkarsa çok güzel olur. Bu.
Yine aynısı.
Veya bu.
Bunu istemiyorum ya. Kanka. He tamam atmışım, görmedim ya. Ne bu? Yine aynı şeyi mi attın?
Evet.
Bu mu lan senin güzel desten? Güzel. Ana nereye attım lan ben onu? Arkadaşlar bir dakika. Neden kapattı bu şimdi? Eyvah şarjı bitti arkadaşlar. Şarjım az demişti. Şarjı bitti şimdi. Neyse. Sessiz oynarız. Ama arkadaşlar <laughs> bakar mısınız, içinden geçiyorum onu. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok mutluyum ya. Prenses çıktı. Yani prenses çok seviyorum. Prensesi çok seviyorum. Şimdi ona bir çekilişli dostluk savaşı atalım. Kabul et Gantz. Kabul et. Onu kabul etsene. Ana oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar biz de bir maç atalım. Tahmini süre 10 saniye. 10 saniye yazıyordu az önce. Evet arkadaşlar. İşte bu mega şövalyemiz be. Adamla hiç dalga geçmeyeceğim yoksa ölürüm. Mega şövalyenin şu an yarı canı var. O yüzden o oraya mutlaka atlayacak. Atla oraya. Ya of ama ya. Öf. Prensesi attım. Oraya vuracak o. Ana tomruk attı. Cadıyı attım. Üstünde iskelet ordusu. Oh yok ama artık. Tam ortasına koydu. Evet, Allah. Tam 2000 canı kaldı. Şimdi Mega Şövalye'yi göndereceğim. Yok ya bunun şeyi çok vuruyor, o yüzden bunu gönderdim. Haydut gönderdim. Oraya vurur herhalde. Evet vurdu. Ah be. Ya.
Neden böyle yapıyorsun ya? Adam yalnız bizi geçti biraz. Lan. Ha bir kere. Bak. Yine aynısını attı. Mega'ya şey iksir olmuyor yani. Yani denk gelmiyor iksir. O yüzden atamıyorum aslında. Aha geldi. Vallahi geldi. Boom. Hayır yok öyle bir dünya. Ben ne biçim yarattım onu ya. Aha elit barbarlar oluyor. Elit barbarlar oluyor. Hayvan. Oha 5 seviye adam. Elit barbarları. Hayır. Hayır. Cadı adamsın. Yani cadıya adamsın diyorum ölmediği için. Çok mantıksız. Evet şimdi Mega'yı oradan atacağım. Yok oradan değil. Buradan bunu böyle. Hadi be Mega. Ya ama Mega sen de çok az şey yapıyorsun. Yani çok. Hadi. Hadi. Ya ama ya. Neyse en azından kaybetmiyoruz. Ama kaybedebilirim. Çok kötü attım ama. O prensesi öyle atmayacaktım. Çok kötü attım o prensesi ya. Hayır. Aldı bu kulemi. Allah billahi aldı. Ya da dur. Hadi. Çok güzel arkadaşlar. Şu an alabiliriz belki. Hadi oğlum bu mega neden böyle ya? Ya ama. Aha şu an alabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar alabiliriz şu an. Hayır. Arkadaşlar. Alıyoruz galiba. Durun. Durun. Lütfen durun. Lütfen. <laughs> Hayır. Arkadaşlar. Eğer Haydut oraya vurursa aldık. Ah be. Vermeyeceğim bu maçı. Ah be. Hayır. Cadıyla alma orayı. Cadı ne ya? Tomrukla aldı ya. Of. Neyse. Kaç dakika oldu video? 14 dakika olmuş. Bu son maçımız olsun arkadaşlar. Kutu açılımı yaptık bugün arkadaşlar. Arkadaşlar. Haydut'u buradan salacağım. Mega'ya şimdi gerek varmış hem de. Ana adam ezik çıktı. Yani ezik adamlardan çıktı. Boşa alev topu attığı için.
Bu yüzden seviyorum ben Mega'yı. Bir taç alıyor. Hatta 3 taç alıyor. Galiba. 3 taç. Boşa çarpma atıyor adam ya. Çok güzeldi. Neyse bir maç daha atalım. 32 kupa geldi. Gümüş sandık verdi. Güzel. Çok güzel arkadaşlar ya. Prensesin çıkması çok güzel oldu. Çok seviyorum ben prensesi. Uzaktan efsane vuruyor. Yani şey kule ona vuramıyor ya, çok güzel oluyor o yüzden. O yüzden yukarıdan bir şey atması lazım. Aynı anda attık lan. Prensesi gönderdim. Haydut'u da oradan. Ana. Ana. 9 seviye mi? Yok artık. Bir de oha ama ya. Bak al işte prenses. Al, oha. Yok artık ama. Balona vur. Balona vur. Ya manyak mısın? Ne? Nasıl ya? Neden? Hadi canım sen. Cadı attım. Ama ya. Aha orayı aldım galiba. Hadi. Alırım ya. Tomruk attı. Öf. Yavru ejderha. Kaç vuruyordun sen? 121. Aha arkadaşlar 121 vuruyor. Bir kere vursam yetiyor. Ama ya. Prenses çok kötü attım. Çok çok kötü attım. Ama ben tabii ki de bu maçı, yani bu maçı demeyelim de. Yalnız adam alıyor beni ya. Ne? Oldu lan.
Çok güzel aldı ama. Balonu 10 seviye yapmış. Hayvan gibi balonlamış. Ben de bir şeyler yükselteyim. Benim balonum nerede? Bunu daha yükseltmeyeceğim. Balonu yükselteceğim. 4000 mi? Yok ama artık. Zehir kullansam mı acaba ya? İskelet ejderhalar. Çok az canları var ya. O yüzden. Ne? Zehir o kadar mı geldi? <laughs> Goblin fıçısı kullanacağım. Ama ne yerine? Cadıyı fazla kullanmıyorum. Aslında kullanıyordum ya. Adam çok çok çabuk atanlardan. İki kere vurdu. Bak bakalım ben sana kaç kere vuruyorum. Bak bakalım ben sana kaç kere vuruyorum. Sen iki kere. Adam Goblin şeyi yaptı galiba. Goblin destesi. Mega'yı da attım oradan. 3 taç alır orası. Lan hayır, sakın ölme. Ya orada dibinde adam var. Sen ta 10 metrelik uzaktaki adama vuruyorsun. Öleceksin, öleceksin. Adamın destesi çok kötü. Yani ezik adamlardan geldi. Çok şanslıyım ya. Ben bütün oyunlarda şanslıyım kardeşim. 32 kupa verdi. Ana arkadaşlar, biz videoyu bitirecektik. Hepinize görüşürüz. Hepinize bye bye. Goodbye. Kutu açılımı ver. Ve maç attık arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.